Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. on dört yirmi Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta gökyüzünde biraz sert ve dikkat edilmesi gereken enerjilerimiz var. Önemli açılar etkinleşiyor. iki bin yirmi birin en önemli açılarından olan Satürn-Uranüs karesi hafta başı etkinleşecek. Sabit burçlarda olduğu için siz de bir sabit burçsunuz. Etki alan burç gruplarındansınız. Ee, Kova burcunda bir Satürn var. Boğa burcunda da bir Uranüs var. Ee, Satürn daha alıştığımız kalıplar, yapılar, sistemler, düzen, otorite figürleri derken Uranüs de yenilikler, değişimler anlamına geliyor ve eskiyle yeninin şöyle bir çatışması var gökyüzünde. Bu sizi de tabii ki etkileyebilir. E, ilişkilerle ilgili, özellikle iş ilişkilerinizde olsun, özel hayatınızda olsun, e, karşınızdaki kişilerin beklentileri ve ani davranışları biraz hayatınızdaki düzeni değiştirme yönünde baskılar yaratabilir. Huzursuzluklar ortaya çıkarabilir. Değiştiremeyeceğiniz kavramlara uyum göstermek gerekiyor böyle bir dönemde. Ve mümkün olduğu kadar da çok fevri davranmamak gerekiyor. Daha sakin olmanız gerekiyor. Aslında bu tesir bireyselden çok kolektif alanı etkiler. Toplumsal düzen alanında, ekonomik alanda, diplomasi alanında stresler ve baskılar artabilir. Hatta doğa olayları bile böyle açı kalıplarında tetiklenebilir. Güvenliğimize dikkat etmekte fayda var tabii ki. Güneş ve Neptün arasındaki dik açı da bu hafta etkinleşecek. İkizler'de Güneş var, Balık'ta da bir Neptün. Bunlar tabii ki daha yaratıcı, daha sezgisel, daha ilham veren bir enerji ortaya çıkarıyor. Sanatsal alanlarda destekleyebilir, ruhsal yanımızı güçlendirebilir. Daha vizyoner, daha idealist yapabilir bizi ama çok hayalci de yapabilir. Merkür Retrosu da devam ettiği için özellikle para konularında, iş konularında böyle e, çok idealist, aşırı hayalci davranmamak gerekiyor. Daha temkinli adımlar atmak gerekiyor. Alışverişler için de aynı şeyi söyleyebiliriz tabii ki. Pazartesi ve salı günü Ay Aslan Burcu'nda olacak. Sorumluluklarınız, iş konuda, yani çalışıyorsanız iş hayatınız, görevleriniz, kariyerle ilgili konular, ev hayatındaki işleriniz öne çıkıyor. Biraz mücadeleler var. Özellikle pazartesi günü gerek aile ortamındaki büyüklerinizle, gerek iş alanındaki çalıştığınız kişilerle ilişkilerde böyle güç mücadeleleri olabilir. Çünkü Mars da Aslan'da ilerliyor artık. Biraz sert tavırlarla ya da daha talepkar tavırlarla karşılaşabilirsiniz. Mars sizin yönetici gezegeniniz. Sizi de biraz daha gururlu, biraz daha böyle hırslı yapabilir. O yüzden çok tepkisel olmayalım. Öfkemizi kontrol etmemiz gerekiyor. Çok sabırsız ve heyecanlı davranmamamız gerekiyor bu dönemde. Kazalara karşı da biraz dikkat etmekte fayda var. Çarşamba ve Perşembe Ay Başak'ta olacak. Bu enerji biraz rahatlayacak. Biraz böyle keyif aldığımız konulara, işte ne bileyim sosyalleşmeye, arkadaşlarla görüşmeye falan odaklanabiliriz. Ee, iş hayatında da Ay Başak'ta ilerlerken verimlidir aslında. Üzerinde çalıştığımız bir proje varsa daha çalışkan enerjilerle, ayrıntılara da dikkat ederek e, işimizle ilgilenebiliriz. Çevremiz tarafından da takdir görmemiz mümkün. Hatta önemli yardımlar da alabiliriz. Öğrenciysek yine eğitimimiz ve yapılacak çalışmalarımıza da odaklanabiliriz. Cuma günü itibariyle Ay teraziye geçecek. Cuma günü, cumartesi günü, hatta pazar öğle saatlerine kadar daha içe dönük, daha sakin enerjiler devrede olacak. Zaten hafta, hafta başından itibaren biraz yoğun geçecek gibi görünüyor. Bu yüzden hafta sonunu dinlenmek isteyeceksiniz. Yani hafta sonunda sakin olmak isteyeceksiniz. Kısa bir tatil olabilir, biraz inziva, içe dönüş, yani yalnız geçirebileceğiniz zamanlar ya da kişisel uğraşlarınıza belki yönelebilirsiniz. Bunlar e, sağlığınızla ilgili ruhsal, bedensel şifa çalışmaları olabilir. Meditasyon tarzı ruhsal çalışmalar olabilir. Yani bu alanlara da e, zaman ayırabileceğiniz daha sakin, dinlendirici bir hafta sonu olabilir sevgili akrepler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.